Kalacak, bu kadar basit.
Peki şöyle yapalım. Bu olayın üzerine bugün Dora'nın çok güzel bir reality izleyeceksiniz şimdi. Yeni gelen yarışmacı Aleyna ile bir muhabbeti var. Aleyna, Aleyna değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Evet.
Aleyna daha yeni gelmiş. Aa Dora ne oldu sana diyor. Dora'nın da böyle bir hafif bir anlatışı var. Benim hoşuma gitti izlerken. Bir izleyelim bakalım.
Karşıda bir kızdır bir şansla düzgün oynuyor, anlamadım ya.
Senin şeyine ne oldu kaşına?
Ne açıldı. Şey, minder oyunu vardı. Kaşıma diyor. Burnumdan kan geldi. Bak buram şişti, görüyor musun? Buram, kafam burası şişti.
Patlamışsın ya Dora.
Tabii canım ya şey. Bir çayla bir gerginliğimiz var zaten.
Biliyorum.
Burayı kaçtı açtı. Dizi buram orada falan filan.
Şey yok mu peki bununla devirme yok?
İşte onu bıraktı artık, öyle girdi yani. Zaten oyun iptal oldu ondan sonra.
Aa.
Dikiş atıldı kaşım yani.
Hadi ya.
Ve bir vurdum dağıldı, biliyor musun? Çok güçlüsün. Gözüktüğü gibi değil bile yani.
Ya şey yapma ya.
Gelecek ileride.
Gerçekten inanılmaz bir reality tabii. Bir de bir vurdum dağıldı diyor. O göründüğü kadar da güçlü değil diyor Çağrı için. Semih'ciğim hem olayı değerlendir hem röportajı.
Olayı değerlendiriyorum. Bu oyunda atak oynayan yarışmacı kim? Çağrı.
Evet.
Değil mi? Devamlı Çağrı Dora'yı atmaya çalışıyor. Rodeo olayını geçiyorum. Rodeo olayından sonra zaten bu diz olayı geliyor. Diz olayını alabilir miyiz? Diz olayında kim çemberin dışına daha yakın? Yani kim merkezde, kim suya daha yakın isim. Dora zaten düşmek üzere. Çemberin dışına gelmiş. Son, niye gülüyorsun Murat abi?
Yok, burnum şey oldu ya.
Gül, <laughs> bunu gülüyorsun. Arkadaşlar bu adam Dhalsim değil. Değil mi? Kolları uzayamaz.
Evet.
Orada bir boğuşma var. Dora kendini yere attığı için mesafe açılıyor. Mesafe açılıyor ama Dora kendini sınıra doğru attığı için burada Çağrı diyor ki tamam, son bir gayretle biri yükleneyim ki atayım onu. O niyetle sert bir hamle yapıyor. Kontrolsüzlük var mı? Var. Ama adamın sert gelişinin sebebini, sebebi bu. Ve adam iki ayağıyla birlikte öne mi atlasın hamle yaparken? Ya da kollarını uzayamaz. Söyledim, Dhalsim değil. Burada adeta bir Zangief edasıyla hamleler yapıyor. Ve sağ bacağımı
Sağ bacağı olması.
hamle yapmak sağ sol fark etmez. O sert hamleyi yapabilmek için uzun da bir adım atıyor. Güç alacak çünkü, değil mi? İvme, ivme kazanacak. Adam uçamaz. Uçarak mı ittirsin adamı? Böyle bir şey yok.
Ve yerde olmasa o diz gelmeyecek zaten.
Ya, fizik kurallarına aykırı. Bunu o yüzden boşuna tartışıyoruz. Bu orada hiçbir kasıt yok. Adamın suratına gelmiş olabilir.
Kontrolsüz olabilir ama yani ona yakın bir şeyler söyledim Murat abi.
Kasıt var mı dedik biz ya? Yok, hiç alakası yok. Ben kasıt masıt var demiyorum.
Dün story'imde sanki öyle hatırlıyorum.
Sen yok, kasıt masıt var demiyorum. Ben girişte hata var. Sağ dizinle adamın oraya gelmesinde timing hatası mı var? Yoksa o anda kendini korumak adına mı sağ dizini koyuyor? Ama bana göre sağ dizinle gelmesi yanlış.
Ya sadece şöyle, sadece şöyle karşılıklı spor dallarında tabii ki dövüş için birbirini dövmek için sahaya çıkmış iki insandan bahsetmiyorum ama birçok spor müsabakasında rakibine zarar vermemeyi bir düşünürsün. Hani ona göre hamle yaparsın, anlatabiliyor muyum? Bazı şeylerin konması futbolda da vardır. Hani istese herkes birbirini doksan dakikada ayağını bile kırabilir ama kırmaya yeltenmez veya o kadar kontrolsüz bir kendini frenleyemeyeceği bir gidiş yapmaz. Bunlara dikkat etmek gerekebilir.
Ve Murat abi dedi ki Dora hiçbir şey söylemiyor. Keşke burada söyleseydi daha iyiydi. Yeni gelen arkadaşımız Aleyna hanımefendi orada soruyor Dora ne oldu kaşına falan filan. Diyor ki ben bir vurdum dağıttım adamı. Çok diyor güçsüz. Böyle göründüğüne bakma ha diyor. <laughs> Böyle göründüğüne, böyle göründüğüne bakma.
Hayır bir de şöyle, Dora'nın hani filmlerdeki gibi ya, kaşı şişmiş, dudağı patlamış falan filan.
Sen bir de karşı tarafı gör.
E sen bir de karşıyı gör diyor.
<laughs>
Dağıttım, o kadar güçlü gözüktüğüne bakma diyor.
Ama Dora'nın Dora'nın bu
Söylediği adam da biraz yanda duruyor zaten.
Ve de ama bilinçli vurdu diyor bu da bak.
Dora'nın Dora'nın bu Dora'nın bu doğal muhabbetleri gerçekten süper.
Bilinçli vurdu bana diyor. Diz ve dirsek attı bana diyor.
Bir de hatırlıyor musun, bir konseyde birine birbirine böyle bir döndü, bir muhabbet yaptı. Biz dedik ki hatta Survivor tarihinin en doğal muhabbeti.
Hat
Hanzade ile seni yazdım beni yazdım.
He, bravo.
ha Hanzade ile, evet evet.
He, burada da yalnız ben size bir söyleyeyim mi? Ben yeni gelen arkadaşımıza çok e, elektrik aldım, inanılmaz.
Yeni, bence yeni gelen
Hangisinden?
Şey,
Aleyna'dan.
hem Aleyna hem e, Gonca.
e, evet evet şeyin yanındaki. Ya şöyle yani o hepsi iyi tabii şey ama ben en çok e, şeyden, o çok sempatik geldi bana. Çok böyle e, yani çok e, güzel şeyler yapacak sanki Survivor'da, öyle geliyor bana.
Şimdi